Babatorik.
Süper Lig'de lider Besiktas kendi sahasında Gaziantepspor'u konuk edecek. Besiktas açısından tabii bu sezona böyle başlamak, hani 2'de 2 yapmak önemli bir artı. Ama bildiğiniz gibi hafta içinde bir Tromsø maçı var ve ilk maçtaki skor bu maçta biraz daha tempo, biraz daha oyuncuların biraz daha ciddi alacakları ve yorulacakları bir maç olacaktır. O yüzden biz yine Tromsø maçından önce yapıyoruz Antep maçı yorumunu. Buradan gelecek sakatlıklar falan tekrar düşünülmesi ve hani bununla ilgili bir iddaa yorumu yapacaksanız da bakılması gereken, bunu tekrar söylemekte fayda var. Bakılması gereken şeyler olabilir. Yani sakatlık gibi ya da moral, motivasyon, hoca. Yani bütün bunlar tekrar gözden geçirilebilir. Ama biz bundan bağımsız Antep cephesine bakacak olursak Antep bu seneyi çok fazla transfer yaparak geçirmedi. Önemli oyuncularını ve yani mesela Serdar çok önemli bir oyuncuymuş Antep'te. Zaten liderlik de yapan bir oyuncuydu. Kaptanlık da yapan bir oyuncuydu. O bölgede sorunlar yaşıyorlar. Bu hafta itibariyle Ekrem'i orada denedi hoca. Ama tam olarak hani o verimi alabildiğini düşünmüyorum ben. Serdar Özbayraktar oyuna sonradan girdi ve kırmızı kart gördü ki ben bu kırmızı kartın iptal edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü faule maruz kalan oydu. Hatta hakem önce penaltı verdi, Serdar'ı kırmızı kart gösterdi. Sonra penaltıyı iptal etti. Ama Serdar'ın da kırmızı kartı arada kaynamış oldu açıkçası. O maçın o görüntüyü izleyen herkesin de aynı fikirde olacağını düşünüyorum. Yani Serdar hiçbir şey yapmamasına rağmen, rakibinin yaptığı faule hiç tepki göstermesine rağmen bir kırmızı kart gördü. Hani bilmediğimiz küfür gibi bir durum söz konusu değilse bir yanlış karar olduğunu ve düzelebileceğini düşünüyorum. Geri alınabileceğini düşünüyorum. Ama geri alınmazsa da bu maçta Serdar muhtemelen forma giyemeyecek Beşiktaş'a karşı. Besiktas cephesinde sıkıntıları, arızaları biz geçen hafta söyledik. Hani hatta isim vererek söyledik. Bir de isim vererek söylememize rağmen hani hem Tromsø maçında Escude hem de Erciyes maçında da Ersan hatalar yaptılar. Onları söylemiştik. Beşiktaş'ın soru işareti olarak gördüğümüzü söylemiştik geçen hafta. Escude bir soru işareti çünkü fizik olarak ve hız olarak çok yeterli durmuyor. Beşiktaş'ın hani bir şeyleri iyi, yani şöyle söylemek lazım. Besiktas iyi oynarken gözüken arızalar bunlar ve giderilmesi mutlaka gereken. Kötü oynayan bir takımda daha fazla arıza olur ve çok fazla göze batmaz ama şu anda Beşiktaş'ın bu kadar savunmaya dikkat ederken, özen gösterirken ve pozisyon, mesela ikinci yarıda Kayseri Erciyes'e pozisyon vermeyen Besiktas söz konusu. Tromsø'den pozisyon yokken goller yiyen Besiktas söz konusu. O yüzden takım da savunmayı iyi yaparken bu bariz hatalar çok daha fazla göze çarpıyor. Ama bunların artık giderilmesi lazım. Hani üst üste bu hatalar geldikçe de oyuncular açısından da kötü. Yani onların da morali bozuluyor. O yüzden Beşiktaş'ın dediğimiz gibi yine aynı, yani değişmediği için söylüyorum. Hani bir sol bek transferi gelmedi. Escude'nin yerin Escude oynuyor. Hani bunlar ki gol attı. Onun açısından da moral verici bir durumdur bu.
O da biraz daha onu işin içine motivasyon olarak çekmiştir. Umarım bir şekilde yine dikkatini maça verir. Çünkü çok böyle maçta hakikaten de çok bariz hatalar yapıyorlar. O yüzden bunların yapılmadığı takdirde Beşiktaş'ın çok takım olarak savunmayı ve takım olarak hücumu yapabilmeye çalıştığını görüyoruz. Daha henüz çok erken. Biraz fazla abartılıyor bence ilk iki hafta itibariyle Beşiktaş'ın genel durumu. Bunu da biraz Beşiktaş'ın ayaklarını yere basması lazım açıkçası. Ama Gökhan'ın mesela performansı hakikaten çok iyi. Benim hazırlık maçlarını izlediğim Gökhan'dan çok farklı. Ben hayal kırıklığına uğramıştım. Hatta vazgeçmiştim Gökhan'dan ama Gökhan iki haftadır hakikaten biraz kendini gösterdi. Ondan beklenen şey aşağı yukarı buydu. Olcay biraz gerilemiş. Veli çok top kaybı yaptı. Hani Veli biraz daha ayağını düzeltirse ya da Veli'nin yerine orada mesela iyi bir Necip belki gelirse ya da rakibe göre orada Atiba'nın yanına Oğuzhan gelirse falan çok daha değişik orta saha şeyleri olabilir ama Beşiktaş bu sefer alternatif bir kadro. Sol bek tercihiyle beraber ve Almeida sorunu da ortadan kalkarsa iyi olacaktır. Maça dönecek olursak Gaziantep karşısında Beşiktaş iç sahada oynadığı için ben Beşiktaş'ın favori olduğunu düşünüyorum. Tromsø maçında Beşiktaş yorulacaktır. Çünkü ilk maçta çok büyük bir hezimet yaşadı Beşiktaş. Tarihsel bir hezimet. Yani kendinizden çok çok gerilerde bir takıma karşı böyle bir mağlubiyet gerçekten Beşiktaş'a yakışmadı. O yüzden yorulacakları bir maç oynayacaklardır. O maça yansımaları olabilir fiziksel olarak ama Beşiktaş'ın derin geniş bir kadrosu var. Antep'in ise ne yazık ki yani çok fazla transfer yapamadılar bu sene ve geçen seneki kadroyla eksiklerini de gideremeden devam ediyorlar. Onlar açısından bu bakıma yani çok kötü bir kadroları yok. Zaten geçen sene de yoktu açıkçası. Ama işte Beşiktaş karşısında işleri gerçekten zor. O yüzden ben bu maçın favorisinin Beşiktaş olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi ama tabii Tromsø maçından sonra bir maç bir kere daha değerlendirilmeli.